Hello Neighbor başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, ikinci bölümde tam burada kalmıştık hatırlıyorsan.
Evet, evet burada kalmıştık.
Mükemmel gidiyor ya. Şimdi buranın gizemlerini çözeceğiz.
Hah, açıldık değil mi? Şu an biziz.
Aynen. Şimdi bu odayı keşifle başlayalım. Bu odada hiçbir şey yok.
Ama yoğun bir ses var. Wilson mu geliyor acaba?
Değil mi? Şu an var ya, dediğin gibi kulaklarım ağrıdı, kulaklarım ağrıdı.
Wilson gelecek mi? Gelecek mi Wilson? Wilson! Wilson.
Burada bir mekanizma var. Bak burayı açmamız lazım alt kata inmek için.
Aa evet, aşağıya inmemiz için.
Ay buralar nasıl odalar, buralar nasıl odalar? Gerçek canlara mı diyorsun? Mükemmel sayıda beğeni attınız diye mi soruyorsun?
<laughs> Gerçek canlar zaten attı. Kanalımıza yeni abone olan yeni canlara diyorum.
Kesinlikle canlar, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben buradan anahtar buldum sen konuşurken.
Evet. Ama o yukarıdakinin aşağı mı indik? Yok. Biraz önce geldiğimiz yerde olan. Ya ben canlarla sohbet ediyordum.
Aynen aynen oranın anahtarı.
Buraya nasıl geldik biz?
Biz buraya nereden geldik ya? Burada yok. Bak gideceğim hemen onu açacağım. Şuradaydı değil mi?
Tamam, koş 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 koş. Evet.
Birinci anahtarı bulduk canlar. Bu çok güzel oldu.
Bir de turkuaz rengi bir e, şey lazım. Anahtar lazım.
Anahtar lazım.
Yine bizim topumuz burada.
Var ya bir ses var ya. Garip bir ses var şu an.
Evet, çok ağır bir ses var değil mi?
Uğultu var canlar, duyuyor musunuz?
Aynen.
Bir kere buradan çıkacağım, anladım bak.
Aa evet, işte çatı. Çatının üstü, girecektik orada.
Ay o bir önceki bölümdeydi. Bu bölümde orada bir şey var.
<laughs> Olsun.
Bu ne?
Aa anahtar. Sıcak mı?
Kırmızı anahtar buraya saklamış. Bilmiyorum, elim yanmaz inşallah.
Alabiliyoruz mu?
Aldım. Elim yanmadı.
Ay yanmıyor. Evet iyi, çok güzel.
Bu taraflarda ne var?
Aa nereye geldik? Çatının üstünde <laughs> Çatının üstünde geziyoruz.
Aman aman nerelere geldik? Burada bir mekanizma var.
Eyvah. Dur.
Ne yapacağım?
Atlamayacaksın değil mi üstüne?
Ay şeyin kolu mu bu? Burası sanırım aşağı tarafta demirli yer var.
Ay!
Hayır hayır hayır. Canlar öldüm. Hemen tekrar oraya gitmem lazım. Sanırım oranın kolu. Biz nerede doğduk ya?
Vih. Anne burası neresi?
Orası neresi?
Ee bura Wilson. Wilson'un evinde doğduk.
Ay! Ne oluyor?
O kapıdan geçmen lazım. Bir ölünce Wilson...
Hayır.
Ee?
Şimdi buraya doğduk. Canlar modda garip şeyler oluyor.
Aa.
Ben anlamadım.
Ölünce ben oraya doğuyoruz zannettim.
Hayır ben anlamadım. Çok garip olaylar oluyor. Benim buraya dikkatlice inmem lazım şimdi.
O garip mod bu olmalıymış.
Bence de burada da çok garip olaylar oluyor. İndim.
Au!
İndim, çok güzel. Buradan girebiliyor muyum?
Ee?
Hayır.
Hayır giremiyoruz.
Aşağı düşsem ölür müyüm? Ölür müyüm?
Ya yine öldük.
Hayır, öldük. Ama en azından şuna bakmak istiyorum.
Aa buradayız.
Buradaki demir açıldı mı? Açılmamış.
Hayır.
Açıldı diyecektim.
E o başka bir şeymiş.
Açılmamış. Şimdi elimizde bir tane kırmızı anahtar var. Buraya gideceğiz mecbur.
Gittik.
E burada bir şey yok.
Nerede? Ha?
Mekanizma var. Sanırım bunu aç.
İşte burayı açınca oldu.
Açıldı. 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 Açıldı.
Koş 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 koş.
Koş. Canlar şu an New Neighbor'ın ikincisini oynuyoruz. Yeni komşumuzun ikinci bölümündeyiz. Çıkış kapısı burası mı?
Evet, kırmızı anahtar.
Çıkışa kırmızı lazım. Şu kırmızıyı bir açalım.
Aç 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 aç.
Açtım. Bu elimden gitti.
Wilson, Wilson, Wilson gelmeden. İşte Wilson'un evindeyiz şu an.
Aynı ya, birinci evin aynısındayız ama birazcık değişmiş sadece. Buralarda anahtar yoktu. Yine olacağını sanmıyorum.
Aç.
Aslında aynı.
O belki vardır. Belki vardır. Aynı yerde miyiz yoksa?
Hayır. Aynı evdeyiz. Buraya fırın gelmiş.
Araç. Aa işte.
Fırının içine de anahtar gelmiş.
Turkuaz, turkuaz bulduk. Onun arkasında bir şey mi var?
Yukarıda.
Hii, geliyor vallahi geliyor.
Sesi geliyor.
Vallahi geliyor, kaç.
Sesi geliyor. Kaç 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 kaç.
Geliyor, kaç kaç kaç.
Ha bura aynı. Bir şey var mı buralarda?
Ay evet, sarı anahtar, sarı sarı yukarıda.
Sarı anahtar var.
Alaydım Wilson, alaydım. Sarı anahtar alaydım.
Bir alaydık onu. Şurayı aç.
Turkuaz.
Turkuaz burada. Aç. Aa, pıtı pıtı.
Hayır. Ben nasıl geçeceğim bunu?
Zıplayabilecek mi?
Zıplayarak mı geçeceğim? Karşıda anahtar var ama şu an bununla uğraşmak istemiyorum.
Evet, anahtar var.
Şu an bununla uğraşmak istemiyorum.
Sarı anahtarı mı alacaksın?
Kırmızıyı açtık değil mi?
Kırmızı açtık mı?
Sarı anahtar alacağım.
Açtık evet.
Wilson burada değilse sarıyı alıp sarıyı açmak istiyorum.
Wilson.
Papuçlayalım. Çık dışarıya oynayalım.
Çıkma çıkma. Çıkma, kesinlikle seninle oynamak istemiyorum. Çıkma. Neyin üstünde durdun sen ya?
Hayır. Bilmiyorum, burada raflardan birinin üstünde durdum. Burada ne bulacağım? Bura birinci bölümde hatırlıyorsan aynıydı.
Eoo. Oo.
Şu kitapların arkasında vardı. Bak arkasında olan kitap yok.
E, arkasında olan kitap yok.
Ay tarif edemedim ama burada bulmuştuk mavi anahtarı. Bunun arkasında mı?
Aldığımız yok.
Hayır. Bunun arkasında mı?
Hayır, burada mısın?
Hayır.
Orada bir şey mi var? Rengi değişik bir şey mi var?
Hayır desenmiş.
Hayır. Ya var ya, artık o kadar şey yaptı ki paranoyak olduk.
Her şeyden şüpheleniyoruz canlar. Her şeyden şüpheleniyoruz.
Aynen.
Ama var ya burada hiçbir şey yok.
Ee, şuradan şuraya zıplayıp oradan oraya zıplayıp oradan oraya mı zıplayacağız diyeceğim de gidecek yer yok ki.
Öyle mi gideceğim? Bu odada bir kere gizem bulmamız lazım canlar. Ama buranın gizemi ne?
Bir şey yapmalı. Ne? Bir şey yapmalı. Ne?
Bence de bir şey yapmalı, ne çıkamıyorum. Burada takılı kaldım.
Eyvahlar olsun.
Wilson amca bizi kurtarır mısın?
Wilson gel bizi yakala. Biz buradayız. Wilson çıkamıyoruz buradan, gel.
Wilson ya ah, çıktım çıktım.
Aa, tamam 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 gelme, sana iş, iş lazım değil, tamam tamam.
Buralara çıkabiliyormuşum.
İyi de bir şey yok ki.
Canlar bu odada şu an hiçbir şey bulamadık. Sağa sola her yere bakıyorum bak, her yere bakıyorum.
Bir de bir de niye kilitledin hiçbir şey olmayan yeri?
Aynen.
Niye kilitledin? Sırf bize şey olsun diye.
Var burada bir gizem var da canlar, şu an buranın gizemini bulamadık. Burayı bırakıyorum artık.
Ya ama neden ya?
Şu an burada gizem bulamadık canlar. Buranın üstünde mi? Hayır göremiyorum. Bence canlar gördü biz göremiyoruz.
Nerede olacak ki? Yok ki.
Bence canlar gördü biz göremiyoruz. Normalde görüyorduk sürekli ama.
Var ya, Wilson geliyor herhalde.
Ben buradan çıkıyorum canlar. Buranın gizemini şu an bulamadık. Elimizde ne var?
Ne var ne var ne var?
Mavi.
Sarı var.
Hayır, başka yerde kapı yok.
Maviyle sarıyı açtık.
Şuradan gitmemiz lazım.
Peki bir şey soracağım. Üçüncü anahtar ne renk?
Üçüncü anahtarı görmedim. Ha, üçüncü anahtar derken şurada mı?
Nasıl?
Bunu açtık. Bunu da açtık.
Evet.
Bunu da açtık. Kırmızı kırmızı. Anam nasıl geliyorsun sen öyle?
Aa, zıplaya zıplaya.
Hobelek Wilson.
Ay, içinden geçti adamın.
Atamadım. Yanımdan geçti sanki. Buraya girmeyeceğim şimdi. Benim diğer taraflar didik didik etmem lazım. Bak bu tarafı da gezdik. Aa bir dakika, mavilerden biri.
Ah. Hayır, koyu mavi bu köpek balığının olduğu yerde.
Hayır. Köpek balığının olduğu yerdeki. Canlar bizim aşağının gizemini çözmemiz lazım.
Ama Wilson var. Wilson orada dostum.
Bizim bir de şey bulmamız lazım. Ay Wilson buraya giriyor.
<gasps> Arkana bakma, arkana bakma.
Benim buraya girmem lazım. Hiç bakmadım arkama.
Bakma, bakma, bakma.
Arkama hiç bakmadım canlar. Buranın üstünde.
Arkamı dönüp bakmam bile.
Wilson. Alt taraf yine açılmadı. Alt taraf yine açılmadı.
Ya var ya.
Senin çekmece gibi senin çekmecen olmaz olsun. Anahtar.
Anahtar önceden buradaydı, şimdi yok.
Bu odada da hiçbir şey yok.
Ya Wilson ya, ama Bir şeyin de işe yarasın.
Ay. Bu odayı gezdik mi?
Yerde aa, o bizim attığımız şey.
Bu odayı gezdik mi?
Ya uf, baktık ya.
Açıldı. Bu odaya da baktık. Bu odaya da baktık. Canlar şu an var ya, gizemleri çözmek için yeni şey... Aa, buraya girmedik.
Bu evet buraya girmedik.
Buraya girmedik.
Açıp bakmadık buraya hiç. Ama yok.
Burayı didik didik edeceğiz canlar. Şunun üstünde bir şey var mı? Öncekinde bulmuştuk.
Bak o bir şeyler yapıyor bak. Gulu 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 gulu.
Şu an ay buradaymış.
Aa, gelme ya gelme.
Ay buradaymış, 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 buradaymış.
Buranın çıkışı nerede?
Anam evin dışına çıktım tekrar.
Uh.
Gel gel Wilson, seni bir arkada bırakayım.
Ay. Yıldık Wilson ya. Yıldık ya. Oy, oyuna gece başladık.
Attım kafana.
Gündüz oldu ya.
<laughs> Şu an bu odada girmediğimiz bir bura kaldı. Abi, perdenin arkasına koymuştu öncekinde.
Evet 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 evet.
Var mı?
Hayır yok.
Hayır, yine yok.
Küvete bak. Tepesine bak.
Hayır, burada da yok.
Ya Wilson anahtarları nereye koydun ya?
Wilson anahtarlar saklamış.
Ay.
Yıkayım seni bir daha, gel. Aha yıktım bir daha. Yık geç Wilson'u.
Ayağını atınca yıkılıyor var ya.
Aynen.
Hii, uçtuk uçtuk.
Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu.
Zaman kaybettik. Geliyor.
Bu çok kötü oldu. Biz buraya girdik ama burada hiçbir şey bulamamamız çok kötü oldu.
Geliyor, gerçekten geliyor.
Bu odanın her yerini didik didik yaptık. Ya anahtar yok ya da anam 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 kaçışı.
Burayı var ya. Ay. Bize şey olsun diye.
Ayağımdan yakaladı, gördün mü? Ayağımdan böyle tuttu.
Aynen. Bize gıcıklık olsun diye yaptı bence orayı.
Başka gidecek hiçbir yer bulamadık canlar. Ben bu fıtı fıtıya giriyorum. Bismillah.
Dur bir dakika bir, bir dakika bir, bir, bir şey olaydı.
Anam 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 anam. Ay. Ay Allah'tan yavaş geliyormuş.
Yetişemedi.
Yavaş fıtı fıtıymış.
Yetişemedi gerçekten.
Ben senden korktuğum kadar yokmuşsun, sen yavaş bir fıtı fıtıymışsın. O zaman ben atlarım.
Ama dur bir gideydi.
Hayır, yetişemiyor bize.
Tam tam. Tam bir daha girme kalbim. Kalbim.
Kalbine inerim o zaman.
<laughs> Aynen öyle olacaktı.
Burada lütfen bir şey bulalım. Ay, bu nasıl oda?
Bu ne? Bir sürü saat var.
Saatli oda. Ben bu tablolarla tek tek oynayacağım mı? Altından bir şey mi arayacağım?
Hayır ya.
Bunlar.
Hayır. Vurunca gidiyor.
Aa! Mavi bizim attığımızdır inşallah.
Bizim attığımız. Ee, bu gitmedi.
Aha! Yeşil anahtarı buldum.
Huu.
Benim şimdi bir levye bulmam lazım.
Bir levye mi?
Levyeye ihtiyacım var. Bunların arkasında levye yok değil mi?
Bir levye yok. Buradan levye mi çıkacak?
Hayır.
Aa burada ya.
Levye buradaymış.
<gasps> Masanın üstüne koymuş.
Gözümüzün önündeki levyeyi göremedik.
Biz daha yukarıya atsak.
Anam!
Aa!
Öldürecekti bizi.
Var ya üstümüze düşse haş olurduk yani.
Kocaman saat yapmış canlar ve saat üstümüze düşüyor.
Hayır. Bunu kabul edemem.
Şimdi artık yapacağımız şey ne?
Hayır.
Hızlıca aşağı gidip önce yeşili açacağız. Wilson gelme.
Iıı, çabuk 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 çabuk.
Wilson gelme.
Aç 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 aç.
Hayır, şunu alayım. Ay alamıyorum.
Ya alamıyorum, boş ver, aç şuraları artık, geliyor adam.
Neyse levyeyi açayım önce. Wilson gelme, lütfen gelme.
Ah! Çıldıracağım. Şu oyunu düzgünce bitir dostum.
<laughs> Yeşilçam filmlerine bağladık canlar.
Aynen. Aç artık kapıyı.
Wilson'a bay bay yapmadan gider miyim ben hiç?
Ya Wilson'u bırak ya.
Wilson'a bay bay yapmadan gider miyim ben hiç?
Kapıyı aç da öyle bay bay yap.
Hayır, açacağım hemen. Wilson kayıp.
Ya kapıyı aç.
Wilson kayıp.
Wilson kaybolmana çok sevindim dostum.
Hadi gönlün olsun, kapıyı açtım.
Hah. Ondan sonra.
Ay karanlık orası da. Wilson bence tuvalette.
<laughs> Wilson.
Banyo yapıyor. Hayır, uyuyor.
Hayır.
Wilson?
Uyuyor mu dostum? Uyumuyor da.
Neredesin ya?
Wilson kayıp.
Kapıyı açtık diye küstün mü ya? Gel gel.
Dışarı çıkmış.
Gel tamam gel, küsme gel. Spora mı gittin?
Nerede bu?
Neredesin gel. Wilson.
Canlar evin içinde Wilson kayıp.
Aa.
Hiçbir yerde yok.
Çatıya mı çıktın? Hu hu.
Vallahi sesi... Ay gördü.
Hah.
Nereden gör? O odaya mı girmiş?
O onun içe, içinden mi geldin?
Sen bizi mi arıyordun? Ah yıkıl öyle.
Hadi gel.
Ayağına vurunca yıkılıyorsun ha?
Hadi gel hadi.
Nannik.
Aa!
<laughs> Ver bunun da bodrum katı varsa canlar bodrum katı başlayacak.
Evet bir şey başlıyor.
Ay yine mi anahtar yok? Ay tüm kapılar açılıp gidiyor böyle. Var ya Wilson evin altı yanar Wilson.
Oo. Yanıyorsun Wilson. Böyle şey mi olur? Allah yanıyor bak.
Wilson kutular bak dedik sana ya.
Yanıyor yanıyor. Başta dedik.
Bodrum yanıyor bodrum.
Ay eyvah.
Burada da animasyon girdi. Dolabın yanıyor.
Eyvah yanıyorsun Fuat abi.
Ev komple yanıyor canlar.
Allah.
Ay bir şeyler oldu. Wilson kafamıza vurdu bizim odunla.
Hii, bizi
Wilson bizi bayılttı.
bizi buraya mı bayılttın Wilson?
Bizi bayılttı. Kalkamıyoruz. Sersemledik. Baksana şu uzun kütükle vurdu.
Wilson. Seni sevmiyorum dostum.
Dostum değilsin Wilson. Bitti ya.
Böyle mi bitti?
Böyle bitti.
Böyle oyun mu biter ya?
Canlar. Canlar Wilson bizi bayılttı ve bitti. <laughs> Yepyeni botlar gelmeye devam edecek. Kanala abone olmak ücretsiz. Ücretsiz e, çünkü ücretli sananlar varmış. Kesinlikle ücretsiz.
Hayır.
Bildirimleri de açtığınız takdirde ben bu oyuncu aileyi çok seviyorum. Tüm videolarından bana haber ver diyorsunuz YouTube'a.
Evet.
O yüzden bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı ve tüm videoları beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.